Bakın şimdi, bu konu çok net, çok çarpıcı ve herkesin bilmesi gereken bir gerçek. 2019 yılında Environmental Research adlı saygın bir bilimsel dergide yayımlanan bir çalışma var. Araştırmacılar şunu soruyor: Bizim vücudumuza bu tarım ilaçları nereden giriyor? Hava mı, su mu, yoksa günlük yediklerimiz mi? Bunu görmek için daha önce organik beslenmeyen, normal market alışverişi yapan çocuklar ve yetişkinler seçiliyor. Bu insanlar sadece 6 gün boyunca tamamen organik gıdalarla besleniyor. Sadece 6 gün. Sonra idrar tahlilleri yapılıyor ve sonuç şu: Vücuttaki tarım ilacı kalıntıları ortalama %60,5 oranında azalıyor. Altını çiziyorum, 6 gün. 6 haftada değil, 6 ayda değil, 6 günde. Bu bize şunu çok net söylüyor. Pestisit maruziyetinin ana kaynağı ne hava ne su. Asıl kaynak tabağımız. Araştırmada özellikle şu maddelerde ciddi düşüş görülüyor. Sinir sistemini etkileyen organofosfatlar, hormon sistemini bozan neonikotinoidler, çocukların beyin gelişimiyle ilişkilendirilen klorpirifos gibi maddeler. Bunlar masum şeyler değil. Uzun vadede dikkat eksikliği, hormon bozuklukları, bağışıklık sorunlarıyla ilişkilendirilen kimyasallar. Peki neden bu kadar hızlı düşüyor? Çünkü bu maddelerin büyük bölümü vücutta yıllarca depolanmıyor. Giriş kesildiği anda böbrekler devreye giriyor ve vücut temizlenmeye başlıyor. Yani vücut aslında kendini toparlamak istiyor. Biz sadece ona fırsat vermiyoruz. Şunu özellikle söyleyeyim, bu çalışma organik mucizedir demiyor. Ama şunu net biçimde söylüyor. Günlük beslenmede yapılan küçük bir değişiklik vücudun toksik yükünü çok kısa sürede azaltabiliyor. Herkes %100 organik beslenebilir mi? Hayır. Ama özellikle çocuklar, hamileler, bağışıklığı hassas olanlar için bazı gıdalarda seçici olmak zorundayız. Çünkü gerçek şu: vücuda ne girerse idrarda onu görürsünüz. Bu kadar net.